Bu kanala bir bakın. Sadece kırk dört video ile iki milyon beş yüz binden fazla aboneye sahipler. YouTube yolculuklarına yalnızca üç ay önce başladılar ve altı milyardan fazla görüntülenme kazandılar. Neredeyse tüm videolar milyonlarca kez izlenmiş. Üstelik bu tek örnek değil. Şu kanala da bakın. Sadece otuz üç video ile iki milyon yedi yüz doksan binden fazla aboneye ulaşmışlar. Bu da ürettikleri içeriğin tüm dünyada trend olduğunu gösteriyor. Peki ne tür videolar yapıyorlar? Basit. Yapay zeka tarafından oluşturulmuş hikaye anlatımı videoları. Bu videoda sadece bir yapay zeka aracı olan Video Ocean kullanarak bu tarz videoların nasıl üretileceğini sizinle paylaşacağım. Derinlemesine geçmeden önce eğer kanala yeni geldiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Tamam. Bu tür videoları oluşturmak için kullanacağım araç Video Ocean A I. Bu, metinden videoya ve görselden videoya içerikler üretebilen, yüksek kaliteli sonuçlar veren bir yapay zeka aracıdır. Bağlantıyı açıklama kısmına bırakacağım. Oraya gidin ve bağlantıya tıklayın. Bu sayfaya geldiğinizde şimdi dene butonuna tıklayın ve bir hesap oluşturun. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir arayüz çıkacak. Burada Video Ocean tarafından oluşturulmuş bazı örnek video klipleri bulacaksınız. Bu videolardan ilham alabilirsiniz. Bir video oluşturmak için bu komut kutusuna gelmeniz gerekiyor. Ancak video oluşturmadan önce bir video fikri ve bir senaryoya ihtiyacımız var. Senaryoyu oluşturmak için buradaki yapay zeka asistanı aracını kullanacağım. Bu Video Ocean A I Assistant, yani Video Ocean'ın içerisindeki ChatGPT benzeri bir yapay zeka asistanıdır. Buraya istediğiniz soruyu sorabilirsiniz ve yapay zeka buna uygun şekilde yanıt verir. Senaryo üretmek istediğim için kısa video senaryo yazarı aracını seçiyorum. Buradan video teması ve süresini girmemiz gerekiyor. Örneğin bir köpeğin kaza sonrası bir kuşu kurtarması hakkında kırk beş saniyelik bir video senaryosu yazacağım. Fikri girdikten sonra Enter tuşuna basın ve işte bu kadar. Gördüğünüz gibi senaryo hazır. Senaryonun kalitesi oldukça iyi ve tam zamanlamalı olarak yazılmış. Şimdi bu senaryoyu kopyalayıp bir doküman dosyasına yapıştırın. Tamam, senaryomuz hazır. Şimdi Video Ocean A I Assistant kullanarak komut prompt oluşturacağız. Bunun için buradan prompt düzenleme atölyesi seçeneğini seçin. Bu özellik aktif hale geldikten sonra senaryonun ilk sahnesini kopyalayın ve A I asistanının metin kutusuna yapıştırın. Ardından Enter tuşuna basın ve işte karşınızda yapay zeka bize oldukça ayrıntılı bir komut oluşturdu. Şimdi bu komutu kopyalayın ve yine doküman dosyanıza yapıştırın. Komutu girdikten sonra buraya tıklayın. Karşınıza üç farklı seçenek çıkacak. İlk seçenek doğrudan metin komutlarıyla video klipler oluşturmak için kullanılan video üretimi seçeneğidir.
İkinci olarak görsel üretimi seçeneği yer alıyor. Bu görseller oluşturmak için kullanılır. Ve son olarak video efektleri seçeneği bulunmakta. Bu özellikle öpüşme, sarılma, gülme gibi trend videolar oluşturabilirsiniz. İlk olarak görsel oluşturacağım. Bu yüzden görsel üretimi seçeneğini seçiyorum. Ardından komutu tekrar giriyorum. Şimdi ise görsel oranını, aspect ratio, belirlememiz gerekiyor. dokuz bire karşı on altı oranını seçeceğim. Çünkü kısa videolar ya da Reels hazırlamak istiyoruz. Son olarak buradan görselin kalitesini ayarlayabilirsiniz. Tüm ayarları yaptıktan sonra Enter tuşuna basın ve bir süre bekleyin. Ve işte karşınızda görsel hazır ve oldukça mükemmel görünüyor. Oluşturmak istediğimiz videoyla tam uyum içinde. Şimdi buraya tıklayarak görseli cihazınıza indirebilirsiniz. Bu işlem tamamlandıktan sonra senaryodaki ikinci komutu kopyalayın ve Video Ocean komut kutusuna yapıştırın. Sonrasında yine tüm ayarları yapın ve Enter tuşuna basın. İkinci görselimiz de hazır. Aynı yöntemle senaryodaki tüm sahnelerin görsellerini oluşturun ve hepsini cihazınıza indirin. Tamam, görsellerimiz hazır. Şimdi onları videoya dönüştürme zamanı. Bunu yapmak için video üretimi moduna geçin. Şimdi doküman dosyasındaki ilk komutu kopyalayın ve buraya yapıştırın. Komutu girdikten sonra buradaki artı ikonuna tıklayın. Burada iki seçenek göreceksiniz. Görsel ve kişiselleştirilmiş video. Kişiselleştirilmiş video seçeneği sadece bir karakter görseli kullanarak tutarlı karakter videoları oluşturmak içindir. Burada daha önce oluşturduğum iki karakteri görebilirsiniz. Bu konuyla ilgili daha önce ayrıntılı bir video hazırlamıştım. Bu videoyu sağ üst köşedeki i butonuna tıklayarak izleyebilirsiniz. Tamam, bu kez görsel seçeneğini kullanacağım. Şimdi ilk görseli yükleyin. Görsel yüklendikten sonra görsel oranını ayarlayın ve görseli kırpın. Sonraki adımda videonun çözünürlüğünü belirlememiz gerekiyor. Video Ocean ile dört K çözünürlükte videolar oluşturabilirsiniz. Ancak bu bir eğitim videosu olduğu için daha hızlı oluşturulması adına yedi yüz yirmi p seçeceğim. Sırada video süresi var. beş saniyelik ya da on saniyelik videolar oluşturabilirsiniz.